Yar beni ağlatır, merhameti yok. Öldüren bir zehir, hiç adalet yok. Ben nasıl sevdim, ah nasıl yandım. Kahroldum derdinden, haberin yok.
Tutulmak nedir? Kara bulutların ardında güneşe, suya, toprağa anlat demiştin. Ay batarken Nilson, anlat demiştin. Aşk güneş gibidir. Üç hece, bir cümledir. Su gibidir. Duyduğun sevgiyle akar gönül toprağına, damla damla. Koparır seni senden, benliği, egoyu, öfkeyi, bir anlık fikirleri öldürür. Yok olursun hiçliğine. Aşk diyorsun Nilson, aşk diyorsun. Vuslatla cebeleşirken ay ışığına dalıp bir yıldızla kayıp gitmektir. Cennete doğru, zaman yolunda, varmak uğruna. Tohumun toprağa düşüp can bulmasıdır. Sevginin aşkla, aşkın sevgiyle harmanlaşması. Demiştim daha önce. Aşk işi, akıl işi değil Nilson. Aşk işi akıl işi değil demiştim. Doğunca ısıtır yüreğini. Yanıyorsun körü körüne. İçin için gidiyorsun. Beş dakika değil, bir ömürdür. Tutulmak diyorsun, aşk diyorsun Nilson, aşk diyorsun. Sızdırabilir misin yüreğini? Yaşatabilir misin gönlünde? Göğsündeki elmacık kemikleri acıyı duymadan kırabilir misin? Sabrederken zamanı dindirebilir misin? Zefir sızıntıyı korkusuz bekler misin? Aşkta kendini bulmak için Nilson, kendini bulmak için.